Biraz yol açalım da meydanda yavaş yavaş açalım. Yavaş yavaş
Başkanım yakışmış biliyor musun? Var ya.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun başkan.
Bir müsaade abi. Önden açarak gitsin abi.
Abi devam müsaade edin arkadaşlar bak yine.
Önden açarak
Ayşe bizim güvenlik gelsin.
Gel abi gel. Tamam. Geri çekin. Devam edelim başkanım. Devam edelim. Abi araç incelemeye geçecek. Orada daha orada fotoğraf çekebilirsiniz arkadaşlar.
Efendim hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Türkiye'nin gururu.
Türkiye'nin Sivas'tan ilgisi var efendim. Neler?
Türkiye'nin gururu. Türkiye'nin gururu.
Hayırlı olsun bakalım. Evet ilerliyoruz.
Gelin gençler ileriye yürüyerek çekin, yürüyerek gelin geriye.
Abi önce geçmeyin. Devam edelim. Devam edelim. Müsaade edelim.
Yine çok güçlü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet, 60 yıllık hayaldi. Devrim otomobilinden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü iradesiyle, güçlü liderliğiyle kim bunu yapar deyip ortaya çıkarttığı fikir, irade ve sonuçta bugün Sivas Tarihi Kent Meydanı'nda. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Söyleyecek çok söz yok. Çok konuşmalar yaptık ama bu eserin karşısında bu nasıl ifade edilir? Biraz önce Abdullah Vekilime onu sordum. Ne söylenir, nasıl ifade edilir dedik. Ama eser burada o kendi kendine söylenmesi gerekeni söylüyor.
Milletçe mutluyuz, gururluyuz. Cumhuriyetimizin 100. yılında yine Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı bu şehirde, bu mekanda tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. 100 yıldır özlemini çekmiş olduğumuz yerli ve milli otomobilimize kavuşmuş durumdayız. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Tabii ki bu projenin baş mimarı Sayın Cumhurbaşkanımız. Onun için başta Sayın Cumhurbaşkanımıza sizler adına şükranlarımı sunuyorum. Yine bu projede emeği geçen ve katkısı olan teknisyenlerimizi, mühendislerimizi, emekçilerimizi ve girişim grubunu tebrik ediyorum. Aslında bugün çok kıymetli misafirler, sevgili Sivaslılar. Millet olmak demek aynı vatanda hür bir şekilde yaşamak, farklılıkları ortak hayallerle birleştirmek, hüzünlerin üstesinde ortak sevinçlerle gelmek, hedeflere ortak çabalarla ulaşmak demektir. Hiç kuşku yok ki Cumhuriyetimizin yeni asrına damga vuran bu proje Türkiye yüzyılı vizyonunu güçlendirmiştir. Güçlü olmanın ve güçlü kalmanın yolu ise kendi kendine yetebilmek ve üretebilmektir. Türk havacılık tarihinin kurucularından hemşerimiz Nuri Demirağ'ın ve mühendislerimiz Nuri Killigil, Vecihi Hürkuş ile Şakir Zümre'nin de hayallerinin gerçeğe dönüştüğü zamanları yaşıyoruz.
Aynen milli gururumuz bizler için yeterince gurur verici bir olay. İmal edilmesi, tüm şehirlere dağıtılması gerçekten milli ve milliyetçi insanlar için gurur verici bir olay. Rabbim daha iyi yerlere nasip etsin. Tabii bunun yanında Kızıl Elma, İHA SİHA'larımız var. Çok şükür onları da inşallah yakından görürüz.
10 numara, kıskananlar çatlasın, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun.
Neler fark ettin abi, dikkatini çeken?
Arabayı inceledim. Gerçekten çok kaliteli. Mercedes'ten bana göre daha kaliteli.
Yerli otomobil sadece gurur vasıtalarından bir tanesi. Hangi birini anlatayım? Bunlarla gururlanmayan insan Türk olamaz, milliyetçi olamaz, vatansever olamaz.
Valla normalde internetten falan görüyorduk, hani bu kadar canlı gördüğümüzde de adını sen getir daha iyi duracağını hiç tahmin etmemiştim. Yani nasıl diyeyim, Türkiye'miz için iyi bir gurur meselesi oldu diyeyim ben size. Kısaca böyle de diyeyim.
Tüm basın mensupları, sahnede bulunan tüm basın mensuplarını aşağı davet ediyoruz. Sevdamız geliyor.